Başçavuş İsmail Aydos Hakkın rahmetine kavuşmuştur. Saat 16'da çarşı alanında yapılacak törenden sonra ikindi namazını mütakiben ilçemiz şehit mezarlığında defnolunacaktır. Kendisine Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve yakınlarına başsağlığı dileriz. Ali Çarşı Belediye Başkanı alanında yapılacak törenden sonra çarşı alanında cenaze namazı kılınarak ilçemiz şehit mezarlığında defnolunacaktır. Kendisine Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve yakınlarına başsağlığı dileriz. Ali Çarşı Belediye Başkanı. Belediye Başkanlığı'ndan ilan. İlçemiz esnafından emekli görevlisi Ali İhsan Aydos'un oğlu Başçavuş İsmail Aydos Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Saat 16'da çarşı alanında yapılacak törenden sonra çarşı alanında cenaze namazı kılınarak ilçemiz şehit
Başı sağ olsun. Cemaatimizin kalabalığı sebebi ile cenaze namazı da burada kılınacaktır. Abdest almak isteyenlerin abdestli olmaları gerekiyor ve saat 4'te de cenaze töreni ve arkasından cenaze namazının kılınmasıyla şehidimiz şehit mezarlığında defnolunacaktır.
Burada mı?
O ki annesi mi? Abi. Kim ölmüş kız? Annesi
Yunus amca hani bir şey yok mu Yunus amca? Ben sana kafasında Yunus amca dedim. Kafasında o kurtulmaz dedim. Canım huzurlu ol. Ben yavrularıma sağ oldukça bakacağım bir tanem. Huzurlu ol. Şehidim, yiğidim, şehidim, yiğidim. Bir tanem. Yavrularımı kime bıraktın bir tanem? Beni kime bıraktın? Bir tanem, bir tanem, bir tanem. Canım bitti. O hayatımdı, hayatım bitti. Anne. Anne. Hayatım. Allah'ım sabrını ver Allah'ım. Tamam yanında duruyorum. Yanına geç. Hadi. Biraz dur. Tamam istemiyorum. Güle güle git bir tanem. Güle güle git. Güle güle git. Huzurla gel bir tanem. Yavrularım bana emanet. Ben gidene kadar. Yavrularım da bana emanet. Ben gidene kadar. Bana zaten elini salladı. Yavrularıma bak dedi. Başını salladı. Git dedi, git dedi. Yavrularıma bak dedi. Git dedi, git git.
Dua edelim, hadi dua edelim, hadi.
Allah'ım bana sabır ver. Onu aldım, bana sabrını ver. Onu aldım, onu aldım, bana sabrını ver.
Allah rahmet eylesin. Şimdi Vali Bey'le Sivas Başkanımız yoldalar. Burada cenaze yapmayalım. Tamam. Buradayız. Hem törenimizi hem cenaze namazımızı buradan kılacağız ve buradan mezarlığa, şehit mezarlığında defnedeceğiz. Ben ilan ettim. Herkes abdestlerini de burada yapacağız. Yani bu cami. Evet. Burada konulacak. Doğru saf düzeni alalım. Ön taraf cenazenin bulunduğu alanı biraz rahatlatalım, boşaltalım. Arka tarafa doğru saf düzeni alalım. Hanım sonra hem törene hem cenaze namazına başlamış olacağız. Bu 15 dakika içerisinde herkes hazırlığını yapsın. Ön tarafta sadece çok yakın cenaze sahipleri bulunsun ki taziye dileklerinde kabul edilmiş olsun. Şu ön tarafı bir boşaltalım. Geriye doğru çekilelim lütfen.
Elim burası üstümü de bebe çekiyor ya. Elimde bir geçiyor.
Çok değerli hemşehrilerim, Sayın Valimiz cenaze törenimize teşrif edeceklerdir. Eldivanı gençler gelmek üzereler. Yine lütfen rica ediyorum, bir saf düzen alalım. Fazla da beklemeyelim tekrar hazırlık için. Bir saf düzen alalım. Hanım kardeşlerimize şöyle yan tarafa.
Başınız sağ olsun.
Biraderi kardeşi Sakınca.
Kardeşim
Oğlu İhsan.
Evet.
Oğlu
Sabır metanet diliyoruz. Allah sizlerin
Babası efendim Halis'in hocamız.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Siz metanet sahibi görmüşsünüz.
Çoluğunuz çocuğunuz varsa Mevla verdi, Mevla
Sağ olsun. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın okunması, şehidimizin özgeçmişinin okunması, cenaze namazının kıldırılması, cenaze namazının kıldırılmasına mütakip naaşın ilçe mezarlığına nakledilmesi. Sizleri aziz şehitlerimiz ve şehidimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Kalk!
Şehidimizin özgeçmişinin okunması.
Deniz Kıdemli Başçavuş İsmail Aydos'un özgeçmişi. İsmail Aydos 03.08.1966 yılında Çankırı ili Şabanözü ilçesi Gürpınar kasabasında dünyaya geldi. İlk öğretim ve orta öğretimini Şabanözü ilçesinde yaptı. 1983 yılında Karamürsel Deniz Astsubay Okulu'na girdi. Bu okuldan 1984 yılında mezun olarak göreve başladı. Merhum İsmail Aydos 22 yıl Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın çeşitli birimlerinde görev yaptı. En son görevli olduğu Gölcük Yıldızlar Suüstü Eğitim Merkez Komutanlığı'ndan 2005 yılında Kastamonu'na bağlı Ilgaz Kış Sporları Eğitim Merkez Komutanlığı'na atandı. Burada otel kısmı amiri olarak görev yapmaktaydı. 11 Haziran 2006 günü askeri araçla göreve giderken geçirdiği trafik kazasında ağır şekilde yaralandı. Ankara Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde gördüğü tedavi esnasında 14 Haziran 2006 günü yapılan tüm tıbbi müdahale ve tedaviye cevap vermeyerek hayatını kaybetti. Merhum İsmail Aydos evli, 3 çocuk babasıydı. Kendisine Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı dileriz.
Cenaze namazının kıldırılması.
Cenaze namazını tarif ediyorum. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uydum imama şeklinde niyetimizi gerçekleştiriyoruz. Tekbirle birlikte Sübhaneke duası ve Celle Senâ'ü kısmıyla beraber okunacaktır. İkinci tekbirle Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyacağız.
Üçüncü tekbirle birlikte bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Rabbena ya da Fatiha duasını okuyabilirler. Dördüncü tekbirle birlikte sağa sola selam vermek suretiyle namazımızı bitireceğiz. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine, uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli din kardeşlerim, Ali İhsanoğlu İsmail Aydos dünya hayatını tamamlayıp ahiret hayatına çıkmak üzere, şu anda son yolculuğuna çıkmak üzere inşallah beraber uğurlayacağız. Ağabey İsmail Aydos'u aranızda iken, hali hayatta iken nasıl bilirdiniz? Ahirete müteallik haklarınızı da helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah cümlenizden razı olsun. Yapmış olduğunuz şehadeti Rabbim kabul buyursun. Rabbim cümle geçmişlerinize de rahmet buyursun. Merhumun ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için ve bütün şehitlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Niye Nurhan'a verdin ya?
Mekanın cennet olsun İsmail. Beni tek bıraktın İsmail.
Fatma Nur burada mı? Fatma Nur burada. Fatma Nur.